Evet, buraya gidiyoruz. Şimdi ben bunları şöyle yapalım. Reklamına. Of yapalım. No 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 no. Ne girelim. Evet. Şimdi girdik. Arkadaşlar da ben bir şey anlamadım ama yüz bin abonede yüz gösterme yayını yapacağım. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Oyunumuza başlayalım da. Evet arkadaşlar, kabak kimi kaldım ortada. Kabak kimi ortada kaldım. Evet. Ben buraya hızlandırdım. Çok kabak kimi kaldık ortada. Sizin ne yap? Arkadaşlar şansa baksanız ağacın başında ve köyün yanında mı doğdum? Nerede doğdum? Bu ne lan? Yıkık dökük. Aa, adam gidiyor lan kendisi. Lan reklam ya. Lan burada bir tane arkadaş var. Kendisi YouTuber, interneti açık koyduğu için reklam gele geliyor duruyor. Evet. Size diyeceğim kadar. Arkadaşlar da kanalımı açıklamadan abone olabilirsiniz. Gene buradan başladım. Allah Allah. Kabak kimi kaldı ortada. Hemen arkadaşlar ben buraya hızlandırayım geleyim. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Şöyle bakacağımız üzere. Bu ne? Ha, tahta kazma çıktı. Bunun gibi fakirlik olabilir mi? Neyse biz uçalım gidelim. Diyeceğim de uçamıyorum ki. Şimdi ne yapacaktık? Evet, yumurtalarımızdan çektik. Şimdi şuradan gelelim, yumurtalarımızı alalım. Hemen böyle. Burada şu yumurtalarımız. Bizim cici kuşlarımız. Alalım.
Evet, yumurtalarımızı aldık. Şimdi deneyelim. Böyle ilk videom arkadaşlar. Bu ne be? Bu ne lan? Göz uçuyor. Göz uçuyor. Bu ne? Bu ne be? Ha, bana bir lav lazım. Ne bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bu benim birinci videom. Hala Minecraft videolar gelecek. Roblox videolar gelecek. Şimdi size bir spoiler vereyim. Bu ne bilmiyorum, lavda gelecek.
Kankam, e, korkunç oyunlar gelecek mi? Sorabilir miyim?
Gelecek ama kanalıma açıklama.
Bu arada kan bu arada kankalar benim de kanalım var.
Bu ne be?
Ama açıklamada koyarız. İki tane var.
Arkadaşlar bu ne be?
Oradan da mənə də abunə olarsın.
Kanka buraya gelsene. Kanka bir şey göstereceğim, gel. Kanka gelsene, bir şey göstereceğim. Kanka bak. Şuraya bak şuraya.
Bu ne lan?
Tepegöz.
Aa, dört gol. dört gol.
<laughs> Ben tam ışınlandım. Bu ne be? Demir goleme bak. Nedir golemine dönmüş. Bu ne? Bilez. Ruh kum bileziği. Bu ne? Mantar. Ben sen büyüyeceksin de mantar mı olacağız lan? Bu ne be? Kol. Şöyle koysam kal. Ne? En sonunda bu kaldı. Domuz. Damız. Arkadaşlar damız çıktı bu da. Domuz yemeyeyim, haram zıkkım olur. Yiyenler de haram zıkkım olsun. Şimdi ben şöyle hangisi?
Kankam sorabilir miyim? Bundan sonraki oyun ne?
Efendim. Bundan sonraki oyun kanal kanallar açacağım da hala. Bir sürü kanallar açacağım. Bilmiyorum. Roblox videosu gelebilir kanka. Ee, Granny gelebilir. Ondan sonra Schoolboy gelebilir.
Sen o kadar korkusuz musun? Benim kimi oynayamazsın kanki.
Kanki bu ne lan? Kanki fil. Fil, fil. Gaz çıktı. Lan gaz. Kanka domuzcuk.
O kanka gene geldi bu. Aa, creeper. Creeper. Mantar. Şimdi arkadaşlar videolarımızı, yumurtalarımızı bitirdikten sonra aa chest. Kanka yürüyen chest geldi bak. Yürüyen chest. Bu ne? Bu ne domuz. Domuz. Bu ne mantar. Bu ne bu ne? Arkadaşlar bu yumurtalarımızı yeni videomuzun sonuna geleceğiz. Ama böyle sık sık videolar gelmesini istiyorsanız like atın. Bu videoya bir on beş bin bin like bekliyorum. Şimdi son yumurtalarımız, bunları da deniyoruz. Ve bitiyor. Yine bakayım. Arkadaşlar burada creeper var. Burada golem var. Burada chest var. Ya da fikrimi değiştirdim. on beş bin on beş bin like gelince yeni video.
Saxlat ya, saxlat ya.
Arkadaşlar on beş bin beş bin like sat falan bekliyorum. Ya da beş yüz falan bekliyorum. Ve yumurtalarımız bitti mi lan? on bin like ya da bin like falan.
Ay on bin. On. Sən də YouTube. Ay bağlı yeddi dəqiqədir yirmiyəsidir.
Arkadaşlar yumurtalarımız bitti. Bizden bu kadar. Bay bay.